Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere paçanga böreği yapacağım. Yapımı çok basit ama şahane lezzetli bir börek tarifi. O zaman paçanga böreğimizin yapımına geçelim. Paçanga böreği için gerekli malzemeler: 2 adet yufka, 200 gram pastırma, ince ince doğradım, 300 gram kaşar peyniri, parmak şeklinde doğradım ama rendeleyebilirsiniz. 3 adet yeşil biber yine ince ince doğradım, 2 adet küp küp doğranmış domates ve kızartmak için ayçiçek yağı. Bir yufkayı ikiye katladım. Tezgahım çok müsait olmadığı için biraz zorlanıyorum göstermekte. Şöyle ikiye bölüyorum önce. İki kat yaptım, ikiye böldüm. Daha kolaylık olsun diye, tezgahıma sığmadığı için. Şimdi bu açtığım parçayı ikiye böldüm. Üst üste koyacağım şöyle. İkiye böldüm. Ve tekrar ikiye bölüyorum. Üçgen parçalar elde ediyorum. Yani bir yufkayı 8'e bölmüş olacağım. Bu şekilde alıyorum kenara. Kalan yarısını da aynı şekilde. Önce 2'ye sonra 4'e böleceğim. Önce 2'ye bölüyorum. Daha düzgün olması için üst üste koyarsanız parçalar eşit büyüklükte olur. Şimdi bunu da 2'ye bölüyorum. Üst üste koyuyorum. Ve bunu da üst üste koyuyorum. Yufkalarım hazır. Üçgen yufkalarımın içine şimdi malzemelerimi dizeceğim. Paçanga böreğin olmazsa olmazı pastırma. Şöyle yani ne kadar varsa elinizde pastırma, ne kadar aslında bol olursa o kadar güzel oluyor. Bu kadar yeterli benim için. Şöyle 3 parçada biber koydum. Domates koyuyorum. Domates de çok güzel lezzet veriyor. Kaşar peynirlerimi ben bu şekilde kestim ama istiyorsanız rendeleyebilirsiniz. Şöyle kenarlarını kapatıyorum ve kalın bir şekilde sarıyorum. Şöyle ucuna su sürüyorum. Kapansın. Birinci böreğim hazır. Şöyle kenara koyuyorum. Tekrar göstereyim. Pastırmalarımı koydum. Biberlerimi koyuyorum. 2-3 parça. 3 parça koyayım. Domates koyuyorum. Ve tabii ki kaşar peyniri koyuyorum.
3 parça da koyabilirim kaşar peynirini. Şöyle. Kenarlarını önce kapatıyorum. Sonra kalın bir şekilde sarıyorum. Şöyle ucuna su sürüyorum ki kapansın. Sararken dikkat edin. Sebzeler ya da içindeki kaşar peyniri yufkanızı parçalamasın. Çünkü kızartırken akarsa sorun oluyor. Şimdi bütün yufkalarım bitene kadar aynı işlemi tekrar edeceğim ben. Son böreğimi de saracağım. Son böreğime biraz şanslı oldu. İçine pastırma fazla kaldı. <laughs> Biberimi koydum. Domatesimi, kalanların hepsini koyuyorum artık. Kalmasın, ziyan olmasın. Kaşar peynirlerimi de koyuyorum. Önce kenarlarını kıvırıyorum. Sonra kalın bir şekilde sarıyorum. Ucuna su sürüyorum. Ağzı güzel bir şekilde kapansın diye. Böreklerim hazır. Şöyle görün. Kalın sigara böreği gibi sardım. Şimdi kızartacağım. Kızartma tenceremde yağ kızdırdım. Şimdi içine böreklerimi atacağım. Derin bir tencerede yaparsanız daha iyi oluyor. Etrafa sıçramaması bakımından. Şimdi böreklerimi şöyle aralıklı olarak pişireyim. Daha rahat pişirelim. Şimdi diğer yüzü kızarınca böreklerimi çevireceğim. Şimdi böreğin diğer tarafını çeviriyorum. Diğer yüzü kızarınca böreğimi alacağım. Böreğimin diğer yüzü de kızardı. Şöyle havlu peçete serilmiş bir tabağın üzerine alıyorum. Fazla yağ süzülmesi için. Ocağımın altını kısıyorum. Sıçramasın diye. Şimdi diğer böreklerimi de aynı şekilde kızartıyorum. Bugün sizlere paçanga böreği tarifi verdim. İçinde pastırma, yeşil biber, domates, kaşar peyniri, tam bir lezzet cümbüşü. Mutlaka siz de deneyin. Ben şimdi böreğim soğumadan afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.